Dev havuz ağzına kadar dolsun. Bu bir sürü su alır ya. Buğra sen sığıyor musun?
Sayıyorum.
Otur bakayım içine. Aa şey de geldi.
Berat.
Neydi onun ismi? Mırmır mırmır.
Mırmır.
Ben de yıkanmak istiyorum.
Mırmır sen de yıkanmak istiyor musun? Neredesin? Mırmır gel mırmır. Gel kızım gel. Mırmır. Gelmiyor gelmiyor. Sudan sudan korkuyor galiba o Berat. Arkadaşlar havuzumuz dev gibi dev gibi. Buğra abi küçükken almıştık biz bunu. Şimdi Berat küçükken havuza giriyor Berat, Buğra abi sürekli. Buğra otur bakayım sen. Allah! Buğra abi sen de sığıyorsun vallahi ya.
Ben ayağıma
Berat hortumu
Arkadaşlar bu havuz on dakikaya dolar. Biz on dakika sonra geri geliyoruz. Doldu mu?
oldu.
Vallahi harika olacak. Ben suyu kapatıp geliyorum hemen, tamam mı?
Bekliyoruz.
İlk önce kim girecek?
Berat.
Berat, ilk önce sen mi giriyorsun abi mi? Azan bat o zaman. Dal bakayım. Dal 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 Berat dal.
yok, anca abiden.
Önce abisi dalsın.
Ben gireyim.
Atla. Oh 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 oh. Serinledin mi?
Serinledim.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi Berat, sen de sıra, sıra Berat'ta.
Sıra Berat'ta dal bakalım.
Berat sen de dal bakayım.
Ay dayanmıyor.
Dal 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 dal. <laughs> Otur Berat otur. Su... Denizdeki gibi su atayım mı sana? Hadi bakalım Berat, seni bekliyoruz.
Önce ben batacağım.
İlk önce Buğra abi batsın. Bat Buğra abi. Oh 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 oh. Sıra Berat'ta.
Sonra Berat da Berat da battı vallahi.
Oh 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 oh.
Oh.
Serinledin mi Berat? Rahatladın mı?
İyi ki bu havuzu şişirmişim.
Vallahi iyi ki şişirdik. Otur Berat otur otur.
Havuzu şişirmeyi çok özlemişim ben.
Otur tadını çıkar. Çıp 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 yap. Ellerini çırp.
Bak.
Otur bakayım. Oh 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 oh.
Böyle oturuyorsam batayım valla.
Batmazsın batmazsın.
Böyle oturursa batmaz.
<laughs> Batmazsın Berat.
Şurana gelir.
Evet zorana gelir bence de.
Valla çeneme de az önce yapmaya çalıştım.
Çenene mi değdi? Yok canım o kadar da değil Berat.
Bakın o zaman izleyin.
Hadi iyi izliyoruz. Otur bakayım.
Hadi bakalım.
Oh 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 oh.
Çenene geliyor.
Çeneme geliyor ta.
Ben sizi izlerken serinliyorum ha vallahi.
Oo.
Ben bak suda baloncuk yapacağım.
Ben yapayım. Ne?
Sen de. Hayır.
Hayır.
Aa ben denizde nasıl atlıyordum? Buğra.
Böyle.
Bir atla bakayım orada. Berat çekil kenara.
Sakın.
Ya
Bir.
küt. <laughs> Çok keyifli oldu değil mi Buğra ya?
Evet çok eğlenceli oldu.
Vallahi çok eğlenceli oldu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Berat. Bir. İki. Üç.
<laughs> Boşalırsa merak etmeyin, ben yine hortum orada bak.
Yine doldururuz ya.
Doldururuz, hiç merak etme.
Hadi Berat bir daha yapalım.
Bir.
Bir. İki. Üç.
Allah. <laughs>
Oh, bir de şöyle yapayım.
Oh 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 oh. Berat çok mutlu oldu abisi vallahi ya.
Vallahi ben de çok mutlu oldum baba.
Sen de çok mutlu oldun değil mi? Bir, iki, üç. Allah. <laughs> Süper oldu ya.
Bir tane de tam.
Üç.
<laughs>
Ben en iyisi şöyle çıkayım Ali amca abi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım.
Nasıl ya?
Dolunca söyle. Heh, dolsun böyle iyice. Bura tut.
Ver bakalım.
Hadi ya.
Allah, Berat'a tuttun.
Berat'a geldi.
Bir şey olmaz, zaten suyun içindesiniz. Berat iyice dolsun, hortumu suya sokma ama Berat, tamam mı? Ya aynı anda, aynı anda, aynı anda.
Aynı anda o zaman hadi. Bir, iki, üç.
Allah. <laughs> Berat bir de çıp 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 yapıyordun ya az önce. Çok güzel yapıyordun ya. Nasıl yapıyordun?
Yapıyordun ya hadi.
Evet evet. Çok güzel ya.
Neredeyse burada bir kat daha aşağı inecek bu suya.
Tamam, bir su biraz boşalsın, yine doldururuz.
Buradan bir kat daha aşağı inecek.
Hadi.